Tiflis gezimiz devam ediyor. Şimdi cam köprüye doğru yola çıktık. Güzel tarihi sokaklardan geçiyoruz. Tarihi bir sokak. Antalya'da kale içine doğru inen bayıra benziyor. Bakalım ne bekliyor bizi. Yolda değişik levhalardan elektrik panoları yapmışlar. Ve Tiflis'in o meşhur resimlerinde yer alan tüneller. O alana doğru gidiyoruz.
Beni de aradı da bu Türk'ün yanında çalışıyor.
Bina çok güzel. Yorulanlar başladı. Ben yoruldum demeye. Şu Tiflis'in meşhur o tünelleri. O da bir hava balonu. Teleferik de burada. Köprü de burada.
Biz de şuraya.
Hadi gidelim. Çok güzel bir seyir terası burası. Tour in Georgia yazıyor burada. Gene güzel bir dolap yapmışlar. Gürcistan'ın kurucusunun heykeli. Geldiğimiz meydandayız. Demir ağaç gördük burada. Kuş yuvaları da var. Her şey de var. Demir köpek, demir bank. Her şey demir. Evet, oturma yerlerini anahtarlardan yaptıkları. Demir ağacının olduğu. Ve neyin üstüne oturuyorsunuz siz? Ana! Hayvanın üstünden.
Selfie çekelim.
Selfie çekiniyormuşuz. Meydandayız gene. Teleferiklerin olduğu yerdeyiz.
Oturun, oturun.
Evet, bir değişik fotoğraflar çekiyoruz burada şimdi ağaçla beraber. Bittiyse gidelim mi? Tünellerin olduğu tarafa doğru gidiyoruz.
Aa, dur bir dakika.
Tünellerin olduğu yerden cam köprüye doğru gidiyoruz. Koştur koştur gidiyorlar bunlar. Merhaba.
Arka plan yapalım.
<laughs> Evet, tünele doğru geliyoruz. Köprü çok güzel görünüyor. Ne nehriydi buranın adı? Kur muydu? Kurs mu? Evet, nehirden geçiyoruz.
Baba çizgilere basan yana.
Ben basmam. Evet, orada teleferiği görüyoruz. Oraya doğru gidiyor. Gayet güzel bir manzara. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda da teleferik ya da şu balonla ya da şuradaki kiliseyle görüşmeyi planlıyoruz. Bakalım becerebilirsek. Arkadaşlar bay bay dediniz mi? Bay bay.